Şöyle söyleyelim, yani e, Güvenlik Konseyi'nden e, gerçekten sağlam bir duruş çıktı. Yani on beş üyeli Güvenlik Konseyi'nde veto etmek zorunda kaldı Amerika.
Hı hı.
Yani e, on dört kişilik, on dört ülke e, aynı pozisyonda saf alabildi.
Evet.
E, ama yani sayı arttıkça hani firelerin artma ihtimali de daha yüksek. E, ve aslında biraz da Trump yönetiminin endişelendiğini fark ediyoruz. Zira e, hafiften değil bayağı açıktan e, güven e, genel kuruldaki üye ülkeler tehdit edilmeye başlandı. E, Trump'ın yani Trump zaten açıkça söylüyorlar.
Tehdit mektupları gidiyor.
Yapılan açıklamalarda Trump'ın e, genel kurulu takip edeceği ve oradaki tartışmaların kendisine rapor edileceği, buna karşılık bazı ülkelere yapılan ekonomik yardımların, askeri yardımların kesilebileceği imaları sürekli dile getiriliyor. Ee, aslında şöyle bir durum var. Mesela Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bir ülke veto yetkisini kullanır ama bu yetkiyi kullandığında da biraz çirkinleşir. Ee, yani on dörde bir kaldığınız andan itibaren burada sizin haksız bir konumda olduğunuz iması çıkar.
Aşikar zaten bu konu.
Bunun, bununla yakalandı Amerika. Ee, şimdi bunun daha kötüsü, eğer genel kurulda böyle e, yüksek rakamlarla eğer Amerika'nın karşısında bir pozisyon çıkacak olursa şayet üçte, üçte iki civarında çıkma ihtimali var.
Çıkar mı?
Ee, ama yani şunu da göz ardı etmemek lazım. Amerika'nın e, bir takım küçük ülkeler üzerinde ciddi anlamda etkisi var ve orada presi yoğun bir şekilde uygularlarsa çıkmama ihtimali de var. Ee, ama genelde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun bu tür durumlarda e, alternatif tavırlar takınabildiği örnekler de vardır tarihin içerisinde. Bunlardan bir tanesi olmasını ümit ediyoruz. Eğer olursa şayet bu Amerika'yı ciddi ciddi açıkta bırakır. Yani zaten dikkat edin, e, prestij zaten sarsılır da şu artık konuşulmaya başlanır.
Prestij de sarsılır mı bu anlamda? Yani
Yani Amerika'nın ve Trump'ın dünya siyasetine yük olduğu, maliyet olduğu ve dünyada düzeni bozan aktör olduğu, dünya, dünya aktörleri, dünya e, ülkelerinin büyük bir çoğunluğunun kabul etmediği bir şeyi dayattığı e, dünya basınında açık bir şekilde yer bulur ve bu Amerikalılar için e, rahatsız edici bir durumdur.
şimdi o prestij, prestiji sarsılır mıdan kastım aslında şuydu.
Öyle veya böyle.
Hani biraz önce söylediniz ya, gene e, bazı küçük devletler üzerinde ciddi etkileri var. O ciddi etkileri olan devletler de
Ciddi etkilerini sadece prestijle yapmıyor yalnız. Şöyle bir durum var.
hayır, hayır tamam. İşte o devletler de ya Amerika artık sen de artık hadi canım deme noktasına gelebilir mi diğer devletlerde?
Şimdi öyle yani açıktan açıktan söyleyebilmek çok kolay değil birçok ülke için.
Mesela Pakistan resti çekti.
Yani mesela Türkiye, Pakistan gibi ülkeler buna benzer tavırlar takınabilirler.
Ama mesela Afrika'daki küçük devletler veya işte e, varlığını Amerika'nın desteğine, ekonomik desteğine bağlı gören e, küçük rejimler e, bu konuda hani ciddi bir rahatsızlık hissedeceklerdir. Ama bu tür kalabalık ortamlarda şöyle de olabilir. E, ülkeler oy kullanma sırasına geldiklerinde kendilerine yönelik açık, direkt, doğrudan bir presle karşı karşıya kalmadılarsa, kişisel markaja e, mahrum kalmadılarsa e, gizli bir şekilde, yani böyle çok da ortada gözükmeden Amerika'nın muhalifi tavır takınabilirler.
Hı hı.
Ama şunu da söyleyelim, yani bu ülkelerin birçoğunun Kudüs diye bir derdi yok. Bu ülkelerin birçoğunun Filistin diye bir derdi yok.
Evet, evet.
Herkes biraz kendi paçasının derdinde olabilir. Ama e, şunu da söylemek lazım. Genel kurulun bu tür e, durumlarda doğru karar aldığı e, çok e, örneğiyle de vakidir. Böyle bir şey olma ihtimalini bekleyebiliriz. Yani üçte iki çoğunluk yakalanamayacak bir çoğunluk değil.
Evet. Evet.
E, bu şu açıdan ciddi anlamda önemli. Amerika'nın e, mesela bu tür durumlarda Amerika hep diğer ülkeleri oyun bozan olarak sunmuştur dünya kamuoyunda.
Hı hı.
Mesela biz karar alacağız, barışı sağlayacağız ama Sovyetler Birliği sürekli veto uyguluyor. Biz doğru düzgün bir karar alacağız ama Çin oyun bozandır falan diye sürekli bunu kullanmışlardır.
Hı hı.
Ee, bu sefer ilk defa batılı aktörler, yani Fransa, İngiltere gibi diğer aktörlerin her biri Amerika'yı yalnız bırakıyor ve Batı bloğunda bir çatlak var.
Evet. Evet.
Bu çatlağın büyümesi için oldukça büyük bir avantaj oluşturur bu.
Evet, peki.